Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Allah Araf suresinin 55. ayetinde buyuruyor ki: Ud'u rabbekum tadarru'u ve hufye. Rabbinize tadarru, yani için için, samimi bir şekilde ve sessizce dua edin. Allah duada samimiyeti istemektedir. Yani bir Müslüman alemlerin Rabbine yalvardığında, yani alemlerin sahibine, alemlerin efendisine yalvardığında ne dediğinin bilincinde olmalıdır. Yani Allah uzun uzun dualar istemiyor. Yani dileyen saatlerce dua etsin. Kur'an bundan nehyetmez. Ama Allah'ın istediği nedir? İçten gelerek sessiz bir şekilde alemlerin Rabbine yalvarmaktır. Yani duada samimiyet istiyor Cenab-ı Hak. Kendisine yalvardığımızda ne dediğimizin bilincinde olmamızı istiyor. Ya bugün maalesef görüyoruz. Yani işte bazı hocalarımız, Allah razı olsun, Türkçe dua da ediyorlar. Cemaat bunlara amin diyor, Müslümanlar amin diyor. Ama bazen görüyoruz mesela bazı hocalarımız da Arapça dua ediyorlar. Cemaat amin diyor ama neye amin dediklerini bilmiyorlar. Yani alemlerin Rabbinden bir şeyler istiyorlar ama ne istediklerini bilmeden amin diyorlar. Hatta şunu da söyleyeyim. O Arapça dua okuyan bazı hocalar bile ne dediğini bilmiyor. Bakın bunu samimi bir şekilde kendim bildiğim için diyorum. Yani bir insanın Arapça okuyuşu güzel olabilir, tecvidi, mahreci güzel olabilir. Ama Arapça bilmiyorsa, yani Arapça kelimelerin manalarını bilmiyorsa, Arap gramerini, dil bilgisi kurallarını bilmiyorsa ne dediğini bilmez. Arapçayı güzel okumak başkadır, tecvidli mahreçli okumak başkadır, yüzünden okuyabilmek başkadır ama o dili bilmek başkadır. Yani bir kimse İngilizceyi okuyabilir ama İngilizceyi anlamadığı müddetçe kimse ona İngilizce biliyor demez. Almancayı okuyabilir ama kimse Almancayı anlamadığı müddetçe Almanca biliyor demez. Aynısı Arapça için de geçerli. Yani bazı hocalarımız bile ne dediğini bilmiyorlar. İşte Kur'an bunu istemiyor. Kur'an diyor ki "Ud'u rabbakum tadarru'u ve hufye." Rabbinize böyle yakara yakara, yani için için, samimi bir şekilde, sessiz bir şekilde dua edin. Bakın Kur'an'dan bir dua örneği vereyim. Dedim yani Kur'an illa uzun dualar edin demiyor. Yani dileyen uzun dua etsin, saatlerce alemlerin Rabbine yalvarsın, ellerini assın. Ama Kur'an samimiyet istiyor. Dua kısa olsun ama samimiyetle yapılsın. Kişi ne dediğinin bilincinde olsun. Mü'minun suresinin son ayeti.
Allah o ayette buyuruyor ki ve kur rabbu fir verham ve ente hayrur rahimin. De ki Rabbim affet, merhamet et ve ente hayrur rahimin. Sen merhamet edenlerin en hayırlısısın. Bakın kısa bir dua değil mi? Ki Kur'an-ı Kerim'de böyle çok kısa dua örnekleri var. Allah başta Muhammed Aleyhisselam olmak üzere biz bütün Müslümanları bu şekilde dua etmemizi emrediyor. Bu şekilde dua etmemizi istiyor. Yani dua kısa ama samimi bir şekilde olması önemlidir. Allah'ın istediği budur. Demin de söylediğim gibi yoksa kişi istiyorsa Rabbine saatlerce yalvarsın. Kur'an bundan nehyetmez. Ama önemli olan kişi samimi bir şekilde Allah'a yakarsın, ne dediğinin bilincinde olsun. Allah'tan ne istediğinin bilincinde olsun. Kur'an'ın istediği budur.